Merhabalar Papalagiler. Bugün bir duyurum yok. Direkt olarak kitaba geçeceğim. Bugün kitabımız Göğü Delen Adam. Çeviren Levent Tayla, yazarımız Erich Scheurmann. Schurmann. Almanca bilmiyorum. Erich Scheurmann. Ayrıntı Yayın Evi'nden çıkmış. Aslında yazarımız Erich Scheurmann. Aslında yazarımız Erich değil. Upolu Adası yerlerinden Tuavi diye bir yerli. Bundan sonra kendisine Tuavi diyeceğim. Çünkü söylemesi kolay. Torunları falan varsa hiç kusura bakmasın. Kitap modern toplum eleştirisi aslında. Tabii Tuavi böyle bir akşam Hindistan cevizi rakısı içip de ulan ben şimdi bu modern topluma verip veriştireyim demiyor. Kendisi bir gezi grubun bir katılım grubuyla mı ne Avrupa'yı geziyor. Gezdikten sonra da gözlemlerini bir yere not ediyor. Sonra bunları kendi halkına aktarmak için bir yazı yazıyor. Sonra da bunu Erik görüp hacı gel biz bunu basalım, kitaba çevirelim diyor ve daha sonrasında bu bir kitap oluyor. Sanırım Tuavi bu yazdıklarının kitap olmasını çok fazla istemiyor. Ancak Erich Scheurmann sağ olsun bunları yazıya çevirmiş. Koyalım şöyle. Güzel oldu mu? Oldu. Öncelikle kitabın adını nereden geldiğini söyleyeyim. Kitabın adı Göğü Delen Adam, Papalagi. Upolu dilinde Papalagi olarak geçiyor. Beyaz adamın yelkenlisinin uzaklarda böyle beyaz bir leke şeklinde gökte belirmesi üzerine ada yerleri diyor ki ulan çocuğuna bak diyor. Göğü delmiş geliyor buraya diye. Oradan geliyor. Küfürü ben ekledim. Upolu dilinde çocuğu ne demek açıkçası bir fikrim yok. Şimdi Tuavi Avrupa'da geziyor ve gözlemlerini şöylece güzelce bir not ediyor. Bu sırada bizim aklımıza gelebilecek birçok şeyi, bizim de bugün eleştirdiğimiz pek çok şeyi kendisi o dönemde dışarıdan bir bakış açısıyla eleştiriyor. Nedir bunlar? İşte paramız, parayı kullanmamız, paraya olan düşkünlüğümüz, şeylere olan düşkünlüğümüz, zamansızlığımız, doğa ve makine arasındaki mücadele, uyumsuzluk, düşüncelilik halimiz, kitap, sinema bunları da eleştiriyor. Bizim tanrı inancımız. Eleştirdiği pek çok konu var. Kısa başlıklar halinde hepsine değiniyor. Kitap da çok kısa zaten. 98 sayfa mı ne? Bir günde okuyup bitirilebilecek bir kitap. Daha sonrasında tekrar tekrar okunabileceğini de düşünüyorum. Şimdi hepimiz ya da günümüzde pek çok insan modern hayatı ya da modern toplumu eleştiriyor. Peki bu kitaptaki eleştirinin farkı ne? Şimdi değineceğim ona. Şu gazozu açayım. Çayıma şeker koymuyorum ancak bunları içiyorum. Allah affetsin. Peki bu kitaptaki eleştirinin diğer eleştirilerden farkı ne? Burada iki önemli nokta var. Birincisi, yok bana daha dramatik bir lazım. Böyle ekrana gümbür gümbür gelsin, tamam mı? Baştan alalım. Öncelikle bir.
Şahane. Hepimiz bir şeyleri eleştiriyoruz bu toplumla ilgili. Ancak hepimizin duygusu ve düşünceleri bu toplum tarafından ya da bu yaşayış tarafından şekillenmiş durumda. Ne kadar kazarsak kazalım kendi çemberimizde bir noktadayız. Dolayısıyla dışarıdan bir bakış açısı çok da mümkün değil. En objektif olduğumuzu sandığımız zamanlarda bile yine kendimizden ya da bu toplumsal yaşayıştan çok da fazla uzaklaşamıyoruz. Ancak Tuavi farklı bir harç ile yoğrulmuş durumda. Dolayısıyla onun bakış açısı tamamen bizim o içinde yaşadığımız çemberin dışındaki bir bakış açısı. Dolayısıyla gözlemler olabildiğince objektif olduğunu kabul edebiliriz. Bizim için normal olan yaşayış onun için sıra dışı. Bizim tek yol olarak düşündüğümüz şey onun içinse bir saçmalıktan ibaret. Yani biz dışarıdan bir gözlemcinin eleştirilerini okuyoruz. Bu birinci nokta. İkinci nokta ise şu. Bizim eleştirilerimiz her zaman biraz ikiyüzlülük içeriyor. Şöyle, ben çevreci, olabildiğince çevreci takılan birisiyim. Ancak motosiklet kullanıyorum ve bilgisayar kullanıyorum ve kullandığım bilgisayarın ve motosikletin bir karbon ayak izi var. Bunun farkındayım. Ya da işte bir vegan. Bunlar özellikle konuşmak için tehlikeli konular bu arada söyleyeyim. Mesela bir vegan, evet başka türler, başka canlılar zarar görmesin, eziyet görmesin bizim doymamız için. Çok güzel. Ancak binilen BMW, binilen Mercedes ya da binilen Jeep'teki deri koltuklar ya da deri direksiyonlar ya da o araçtaki kullanılan hayvani malzemelerden ötürü bir hassasiyet sergilenmiyor mesela. Bu ikiyüzlülük bizim bütün eleştirilerimizde, bütün ideallerimizde, bütün düsturlarımızda yer alıyor. Tamamen samimi bir davranış kalıbı istiyorsak bunun için yapabileceğimiz şey ormanda gidip her şeyden uzaklaşıp yaşamak. Tuavi ormanda yaşıyor. Doğayla tamamen iç içe yaşıyor. Dolayısıyla eleştirdiği şeylere zaten hiç bulaşmamış durumda. Hiçbir ikiyüzlülüğü de yok. Eleştirmesinin ya da eleştirmemesinin de bir çıkarı, bununla ilgili bir çıkarı da yok. Veganlık ya da doğaseverlik üzerinden Instagram'da prim yapmıyor sonuçta. Ya da bundan bir şey de elde etmiyor. Dolayısıyla eleştirisi tamamen samimi. Bu da ikinci değerli kılan nokta kitaptaki eleştiriyi. Şimdi buradan şey algılanmasın, hani o zaman bizim hiçbir idealimiz, hiçbir düsturumuz olmasın mı? Havadan nem kapmayalım. Kitabı ilginç yapan bir diğer nokta ise ters antropolojik bakış açısı. Hepimiz şu duyguya aşinayızdır. İşte ekranlarda görünce işte elinde mızrak taşıyan, işte böyle götünde pipisinde incir yaprağı olan adamları, kadınları, çocukları, biz evde her zaman belgesel izleriz. Görünce ister istemez içimizde bir şey duygusu oluşuyor. Ya bunlar da geri kalmış ilkeller, geride kalmışlar, bizim imkanlarımıza sahip değiller şeklinde bir duygu oluşuyor. Çünkü biz üstünüz, biz gelişmişizdir çünkü. Onları da inceliyoruz, hatta inceliyor olmanın da verdiği bir üstünlük var. Tuavi'nin gözünden kendi toplumumuzu görmekse birazcık o üstünlük ve gelişmişliği parçalıyor açıkçası. Sahip olduklarımız, elimizdekilerle böyle kendimizi gelişmiş sanarken Aslında Tuavi'nin gözünden zavallıca olduğumuzu görüyoruz. Peşinden koştuğumuz şeyler, uğruna vakit harcadığımız şeyler, kendimizi içine düşürdüğümüz bu durum, sürekli koşturan ama nereye gittiğini bilmeyen toplumsal bir yaşam ve bireyler. Bunların hepsine baktığımızda o üstünlük ve gelişmişlik illüzyonu birazcık parçalanıyor. Arkasından da şöyle bir düşünce geliyor. İleri olmak, gelişmiş olmak nedir? Yani bu mudur? Evet, işte başka gezegenlere araçlar göndermek, oradan işte görüntüler, sesler alabilmek, okyanusların derinlerine bir şeyler gönderebilmek, mikroorganizmalarla savaşabilmek, atom altı parçacıklarla uğraşabilmek. Evet, bunlar aslında gelişmişlik. Ama bunlar için ödediğimiz bireysel ve toplumsal bedeller ve de gezegene ödettiğimiz bir bedel var. 200 yıl sonra belki de dünya üzerinde insan kalmadığında ya da çok çok az insan kaldığında o insanlar geriye dönüp bakıp şunu mu diyecekler? Ne kadar da gelişmiş, ne kadar da ileri bir toplum mu diyecekler? Yoksa bu yaşayışımızı, bu tüketimimizi ahmaklar diyerek mi nitelendirecekler bilmiyorum. Bana ikincisi daha muhtemelmiş gibi geliyor. Günün sonunda, hatta yaşamın sonunda doğayla iç içe yaşayan bir Upou adası yerlisi mi mutlu, yoksa standart bir modern birey mi daha mutlu oluyor bilmiyoruz. 9-5 peşinde koşturan, krediler ödeyen, bir şeylere sahip olmak için çırpınan ve bize dayatılan bu sistem içerisinde biz mi daha mutlu bir hayat sürüyoruz, biz mi daha doyurucu bir hayat sürüyoruz, yoksa bunların hiçbirine sahip olmayan bir Upou adası yerlisi mi? Bilmiyorum. Bu soruda bireysel olarak cevaplamamız gerekiyor. Lakin ben jelibonsuz bir dünyayı tercih edemem. Özür dilerim. Şimdi kitapta eleştirilen her şey onaylayabileceğimiz şeyler değil. Yani benim onaylamadığım şeyler de var. Mesela bir yerde kitap ve sinemayı eleştiriyor. Ama bence doğru kitapla karşılaşmadığı için eleştiriyor. Sonuçta bence herkes kitap okumayı sevebilir. Sadece doğru kitapla karşılaşmamıştır. Sinema hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim. Ancak sinema için aynısının geçerli olduğunu düşünüyorum. Şunu fark etmesi de benim çok garibime gitti. Gazeteyi görüyor ve gazetenin insanları tek tipleştirmek üzere çıkarıldığı ve insanların düşüncelerini değiştirmek üzere tasarlandığı, bu amaçla çıkarılan bir iletişim aracı olduğunu fark ediyor. Ya bunu insanlar 50 yıl, 60 yıl bir ömür yaşayıp da fark etmiyor. Ana akım medyanın ne kadar boktan bir şey olduğunu fark etmiyor. Ancak dışarıdan bakan bir gözlemci bunu bir Avrupa gezisinde çok kolay bir şekilde anlayabiliyor. O yüzden de bu yiğidimi tebrik ediyorum. Kitabı okudukça şöyle bir his yerleşiyor içinize ve kitap daha anlamlı bir yere varıyor. Tuavi bilge, ama nasıl bir bilge? Yani çok şey bildiğinden dolayı değil, çok şey hissettiğinden dolayı bilge. Doğayla bağlantısını koparmamış bir yaşam söz konusu ve bu yaşam içerisinde insanın evrenselliği, diğer varlıklardan ayrılmayışı ve bütün hepsini bir arada yaşayışına dair o derin kavrayışa sahip olduğu için Tuavi bence bir bilge.
Şimdi internette böyle işte hayatınızı değiştirecek kitap şeklinde böyle sansasyonel başlıklar olabilir. Öncelikle şunu söylemek isterim. Eğer hayatınız bir kitapla değişecekse ya da değişiyorsa bir psikiyatrist olarak hayatınızı gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Ancak hayatınıza yön verecek kitaplar vardır. Bu kitap da o kitaplardan birisidir bence. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum kitabı. Kitaba Kızılderililer üzerinden Samoa yerlileri puanı veriyorum. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Doğru. Kitap ya da video hakkındaki yorum, beğeni, eleştirilerinizi lütfen unutmayın. Herkese iyi okumalar diliyorum. Zor yazar isimlerini ilk başta Google Çeviri'den seslendirmeye karar verdim. Öncelikle Scheurmann'dan başlıyoruz.
Schuurman, Schuurman,
Scheurmann.
Schuurman.
Scheurmann. Bir de Eri ekleyelim başına. Seslendir.
Erich Scheurmann,
Erich Scheurmann.
Erich Scheurmann,
Erich Scheurmann. Erich Scheurmann.
Erich Scheurmann,
Erich Scheurmann. Bugün kitabımız Erich Scheurmann'dan Göğü Delen Adam.
Erich Scheurmann.